Merhaba millet, ben Altuğ ve Modularity Andesite Ascension mod paketine hepiniz hoş geldiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Dünkü ufak bir StoneBlock videosundan size ufak bir çıtlatmıştım. Ama bu kadar hızlı olmasını ben de beklemiyordum. Bugün bir süredir üzerinde uğraştığım mod paketi olan bu Modularity Andesite Ascension'ı sizlerle birlikte beraber oynayacağız ve bu paketimiz aynı zamanda da CurseForge'da yayında hem de Türkçe görev seçeneğiyle. Bilenleriniz vardı, aramızda yeni olanlar varsa da bilmiyorlardı. Biz böyle bir Modularity isminde bir mod paket serisi çıkarmıştım ben. Industry Progress'e bir başlangıç yapmıştık. Orada bir deneme yanılma yöntemiydi. Bu biraz daha derli toplu, bu biraz daha güzel, biraz daha iyi ve ondan farklı. Çünkü bunun ismi Andesite, onun öbür ismi Industrial. Ancak bu ne demek oluyor? Hemen size bir şey yapalım. Ufak bir size paket hakkında bilgi vereyim. Create tabanlı bir paket, Create focuslu bir paket, Vanilla Plus diyebileceğimiz ancak Vanilla Plus olmayacak kadar da biraz dolu, doygun bir mod paketi. İçerisinde 290'dan fazla mod ve 300'den fazla içerik barındırıyor. Şu anda beta olarak sizlerle birlikte sizlerin huzurunda, sizlerin maceralarınızı bekliyoruz efendim. Evet. Şu anda ana ekranda, ana menüdesiniz. Yani şu anda biraz heyecanlıyım. Öbüründe bu kadar heyecanlı değilim. Bunda bir tık daha heyecanlıyım. Çünkü aslında bunun üretim süreci benim için biraz hızlı oldu. Teknik olarak 48 saatte yapıldı. Ama daha öncesinde zaten hani Industrial Progress'ten sonra paketler hazırlıyordum zaten ben. Kendi deneme yanılma yöntemlerimizi. Temeli oturtmuştuk. O temelleri en son şu anda bu pakette birleştirmiş şekilde sizlere sunduk efendim. Şimdi ufaktan o zaman bir pakete geçelim. <laughs> Konuşamıyorum. Konuşacağım. O zaman hemen bir pakete geçip gelelim. Evet, dünyamıza giriş yaptık ve hemen şurada solda görev kitapçığını görüyorsunuz efendim. Burada sizin için en önemli olan kısım, belki çoğunuz için önemli kısım şu görev. Görmüş olduğunuz gibi oyun dilini Türkçe yaparak ve ardından F3'te yaparak Türkçe görev kitapçığına ulaşabilirsiniz. Hemen şöyle size de ben burada canlı uygulama olarak göstereyim. Evet, şöyle Türkiye yaptık ve oyunumuz Türkçe oldu. Daha sonrasında F3'te bastığımız zaman şu anda bir yüklenmesi bir tık bu bilgisayarınıza göre uzun sürebilir, şey yapılabilir. Tamamen performansa bağlı bazlı bir şey. Şu anda bütün kaynakları en baştan yüklüyor. Evet ve geldi görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu EMI de şu anda geri yükleniyor. Şu anda mesela görmüş olduğunuz gibi bütün mod paketine direkt Türkçe bir şekilde ulaşabiliyorsunuz burada. Şu anlık 4 chapter'ımız var. Haftaya gelecek güncelleme için de burada devam edeceğiz. Tabii benim edit modum açık. Onu kapatalım <laughs> hemen. Görmüş olduğunuz gibi Basit ama şey bir paket. Kesinlikle bu arada sıfırdan başlayacak arkadaşlar için uygun olmayan bir paket. Çünkü bütün detayları burada göstermedik. Yani az çok böyle bir create bilginizin, create mekaniklerinize hakim olmanız gerekiyor. İşte bunu da hani belki videoları izleyerek de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ancak hani hiç böyle düzgün bir, nasıl diyeyim, hani çok bir haşır neşir değilseniz Minecraft'ta bir tık bu paketi oynarken zorlanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi burada custom recipe'lerimiz ve custom itemlarımız var. Kesinlikle evet, Onur abi de ben de şu an bana şey yapıyor. <laughs> Öneride bulunuyor. Zamanla bu paketi sizlerin önerilerine göre de tabii ki de güncelleyeceğiz. Modularity'nin kendi Discord sunucusuna gelerek lütfen bu önerileri yapın. AstroAlchemist'e gelip de yapabilirsiniz ama yani Modularity'de yapmanız daha uygun olur. Sonuçta ona özel bir server vesaire falan açtık. Neyse, o zaman hadi pakete başlayalım. Evet, merhaba Macera Perest. Yeni bir maceraya hoş geldiniz. Bir de sizi bekliyorduk. Öncelikle size Modularity Andesite Ascension'dan bahsetmek istiyoruz. Paketin ana amacı otomasyon yapılabilecek bütün eşyaların otomatik üretimini yapmak. Evet, paket herhangi bir bu arada sonu yok. Tamamen sonu size kalmış bir şey. Sizin artık şeyinize bir şey. Olabildiğince bütün itemları otomatik hale getirmenin yöntemlerini ekliyoruz. Ekledim ve eklemeye devam edeceğim. Gelecek güncellemelerle. Yani paketin tamamen sonu sizsiniz. Bütün otomasyonları yapabilirsiniz. Aklınıza gelecek bütün fantazileri yapabilirsiniz yani. Bu serbestliği sizlere sunmak istedik. Paket ana amacı, evet, Create modu temelde bulunmakta ve bütün sistemler Create moduna göre konfigüre edildi. Tamam. Şimdi burada mevsimler ve tarım diye bir şeyimiz var. Tarım için ihtiyacı olan her şeyi buraya ekledik. Ancak mevsimine dikkat etmelisin. Her sebze veya meyve her iklimde veya mevsimde yetişmiyor. Detaylı bilgiyi en öğrenebilirsin. Tamam. Peki burada neyden bahsediyor? Hemen size göstereyim. Mesela buraya geldim ve seed dedim. Şu an görmüş olduğunuz gibi mesela current seed'i sonbaharda hasat edebilirmişiz. Normal seed'i mesela yazın ve sonbaharda. Peki bunu nasıl öğrenebilirsin? Evet, şu an minimap'te sağda şurada gördüğünüz arkadaş size hangi mevsimde olduğunuzu ve hangi günde olduğunuzu sizlere söylüyor. Evet, Vein Mining Fit to be Ultimate modu, yani bildiğimiz o mod yok. Çünkü bu tür paketlerde konmaz yani. Ama biz yine de alternatif olsun diye de büyülü kitabını ben koydum. Zaten bir tanesi burada size hediye ediyorum. Ödülümüzü alalım. Burada SMP sunucuları için var. Şimdi gelecek bir şey değil. Görevler tamamıyla opsiyoneldir. İsterseniz göreve bakmadan oynayabilirsiniz ama tariflerin bazıları değiştirildiği için görev kitapçığınıza bakmanızı öneriyoruz ve önermeye devam ediyorum. Ben aynı <laughs> şekilde ama ben yine de kendim oynayacağım diyorsanız rahatlıkla oynayabilirsiniz tabii ki de. Onun dışında beta süreci, evet, en büyük, en uyarı geçilmesi gereken nokta belki de burası. Paket hala daha geliştirme aşaması arkadaşlar. Bunu lütfen ama lütfen unutmayın. O yüzden çeşitli sorun veya hatalarla karşılaşabilirsin. Bunları bize Discord sunucusu üzerinden bize bildirirsen çok ama çok seviniriz ve sevinirim. Aynı zamanda fikrim ve önerim varsa yine aynı şekilde Discord sunucumuzda da yine bunları bizlere paylaşabilirsiniz. Veya Onur abi gibi beni darlayabilirsiniz. <laughs> Evet, hoş geldin chapter'ını bitirdik. Tabi burada Türk oyuncular için iki kısmı opsiyonel olduğu için ve bir daha bitirdik chapter'ı. Olsun. Şimdi burada hoş geldin. Bu kısımda amacın ilk başta basit create mekaniklere başlamak. Eğer hiç create modu bilmiyorsan yapman gereken bütün sistemleri eşyaların üzerindekine gelerek W tuşuna basılı tutarak öğrenebilirsin. Ve yağmurumuz başladı. Admin Power devreye girdi. Evet, Admin Power'ı dinle. Teşekkür ederim. Öğrenebilirsin diyor. Şimdi burada çeşitli normal Minecraft görevlerimiz var. Tabi burada şu an direkt dibimizde. Spawn'ı kesinlikle bilerek seçmedik. Loot yapılabilecek. Hatta Onur abi direkt buradan yün almış. Ben de alacağım. Ben de alacağım abi. Niye şey yapıyorum? Şunu alalım. Bu ne? Keskinlik. Aa, bu daha iyi. Evet, bu daha iyi. Bu şu anda daha iyi. Burada ne var? Böcek kenar bir. Gerek yok. Hadi oku da alalım. Bulunsun, belki şey yaparız. Evet, ilk etapta direkt yemek sıkıntısını çözmemiz lazım. Onun için de zaten dediğim gibi spawn ne kadar ne hikmetse çok da güzel de bir spawn var abi bak. Hemen şuradan bir kılıçları elde ettik. Buradan da yemek sorunumuzu çözeceğiz herhalde yani. Bilemiyorum artık. Onur abi direkt almış orada kalanları ya. Allah ne hikmetse bilemiyorum artık. Şans işte arkadaşlar. Şans. Burada görmüş olduğunuz gibi direkt bütün yani tarımla ilgilenmek isteyen arkadaşlar için de gerçekten çok ama çok muazzam bir paket. Evet. Şöyle ilerleyelim bakalım. Bir çevremizi gezelim. İlla ki çevremizde bir şeyler vardır. Tabii ki açılıyor. Bu arada şunu da belirtmem gerekiyor çünkü soranlarınız elbette ki olacaktır. Bu sunucuya giriş yapamıyoruz bu kendi aramızda, bizim arkadaşlarımız arasında oynadığımız sunucu. Şöyle ilerleyelim. Böyle görmüş olduğunuz gibi havada da adalar var. Bunların bazılarında dungeonlar, bazılarında evler, bazılarında da düz skyblock yani. Sonra o da abi Skyblock paket ne zamandı? İstersen bu pakete başlayıp burada devam edebilirsiniz. Çünkü teknik olarak bütün resource'ları otomatik hale getirebiliyorsunuz. Yani bütün madenleri neredeyse otomatik hale getirebiliyorsunuz create mekanikleriyle. O yüzden teknik olarak aslında yapabilirsin yani. To the Sky olarak oynayabilirsiniz. <laughs> İkisi bir arada bir şey ortaya çıkardık yani. Şöyle şuradan bir şey yapalım. Akşam da oluyor. Onun dışında paketimizi de lütfen ama lütfen tek ricam sizden CurseForge sayfasına indirin. Şu an zaten başka hiçbir yerde yok ama yüksek ihtimalle T-Launcher paketi birkaç güne çalmış olacak. T-Launcher'da indirdiğiniz sürümlerden kesinlikle ama kesinlikle ne olduğunu bilmiyoruz ve bizle alakalı değil. O yüzden herhangi bir sorunla karşılaşırsa maalesef destek veremiyoruz. Çünkü içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Yani paketi inceleyemiyoruz. Kendi paketimi inceleyemiyorum. Evet, öyle bir şey. Gerçekten.
Evet, hemen şey yapalım. Evet, konfort var. Şöyle hemen bir uyuyalım. Sabah olmasına bir izin vermeyelim. Gece olmasına izin vermeyelim tabii ki. Game rule. <laughs> Bunu yapmayı unuttuk. Şunları direkt siteye çevirebilirsiniz. Şöyle bir tahta kazmamızı yapalım. Hemen bir taş elde edelim. Bunlar da güzel şeyler aslında. Dünyada sürekli çok <clears throat> pardon. Çok güzel oluşan şeyler. Sürekli de oluşuyor yani. Direkt mesela gördüğünüz gibi copper, kömür. Buradan elde edebiliriz. Şöyle toplayalım bakalım bunları. Tamam, artık şey yapabiliriz. Bir taş kazma yapalım. Bir de tabii ki de bir taş balta yapalım. Şu Vein Mine büyüsünü kaybetmeyelim. Önemli. Çünkü kolay çıkan bir şey değil. Kesinlikle değil. <clears throat> Bir saniye şunu kapatayım. Zaten müzik, bizim videomuzda halihazırda müzik var. Hani bende de şey olmasın. Bunu yersem zehirlenirim. Evet, diyet modu var. Görmüş olduğunuz gibi. Her şeyde bir içecek çıkıyor. Eğer yeteri kadar dengeli beslenirseniz, ki bütün şeylerde yazıyor. Yemeklerde yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Mesela bu 3 protein veriyor. Bu iyi bir şey vermiyormuş. Bunları tekrar dengeli beslenirseniz oyundaki kalbiniz artıyor. Evet, sınırsız kalbe kadar gidebilirsiniz. Evet, denendi, onaylandı. Ha, orada pleasure kampımız var. Çok fazla bir dünya oluşumu var. O yüzden böyle fazla fazla yapılarla karşılaşabilirsiniz. Gayet bana sorarsanız çok tatlı, çok da güzel bir dünya oldu. Evet, böyle mekanlarımız da var. Hemen tekrardan bir admin power'ı devreye sokalım. Yağmurlar bu arada mevsimlerle alakalı olduğu için yağıyor. Yani tamamen kapatırsak eğer bu sefer tarımla ilgili sıkıntılar çekebiliriz. Yani sizler de kapatacaksanız eğer lütfen dikkatli olun bu konuda. Evet. Zaten buraya uğranmış belli. Oo, evet. Şöyle bakalım. Heh. Ben de mesela bunu alacağım yani. Çünkü dünyanın en güzel modu var. Evet, şu anda gerçek eski takipçiler farkına varmışlar. Dünyanın en güzel modu var diyorsam ben hangi modu vardır? Tabii ki de post.
Ve geldi. Uzun bir süredir etrafta yoktur. Gözükmüyordu. Geri geldi. Tost olmazsa ben olmam. Şöyle bakalım, bazen buralarda da sandıklar oluyor. Eğer yoksa buranın en üst katında var. Şöyle. Şurada. Asıl burada yemekler ve burada dungeon map'leri var. Bu mod için kendi dungeon'ları. Evet ve bal kabağını böyle koyabiliyorsunuz. Ama yiyemiyorsun. Yani yere koyup yemeniz lazım. Bunu yapmadık. Ben de ufak bir gittim geldim mekanik olarak ama tamam, bunları toplayalım şimdilik. Evet. <laughs> Ben niye bu oluyor bilmiyorum. Hı, tamam. Tamam, düzeldi. Öyle ufak bir git gel yüksek ihtimalle ona rağmen eksi 3000'e bilmem kaça doğru ilerliyor gidiyor. Bütün bahaneler ama. Ve mesela görmüş olduğunuz gibi mesela bunun yukarısında ev var. Buradaki adada yani. Bütün seçenekleri sunmaya çalıştım elimden geldiğince. Bakın To the Sky isteyen To the Sky. Daha ne istiyorum? Şimdi bakalım 2000 blok 1400 blok maşallah yani. Yol buradan gelişimini yapmışız. O zaman Türkçe açıklaması da var. Evet, nereye çıkaracağını kim bilir. Neyi? Çıkardığını kim bilir. Enteresan bir çeviri. ChatGPT'ye benziyor ama değil. Olmayabilir yani. Çok da laf etmeyelim. <laughs> Bu o modların çevirinin bizle alakası yok yani. Biz sadece görevleri yaptık. Çünkü modları hepsini çeviremeyiz yani. Öyle bir şey. Zaten çoğu modun kaynağı açık değil yani. Bakalım şu etrafta bir şeyler yok mu gerçekten ya? Bir şey yapalım o zaman. Aa, bak şeyi orada bırakmışız. Bir botla gezelim bakalım be. Şuradan hemencik gidelim bakalım bir etrafa neler var neler yok diye yakın çevremizde. Şöyle bakarak da aslında buluruz. Tam karşımızda bir şey var. Ama orası Pleasure Outpost. Burada bir tane ev var. Bu bizim spawn evi mi acaba? Bizim spawn evi değil. Aa güzel. Tamam. <clears throat> Bunlar tarım yapıları. İçerileri boş. İsterseniz yerleşebilirsiniz yani. Ben de böyle bir yere yerleşmeyi planlıyorum. Bazen içerisinde sandıklar oluyor. Bunların buradan veyahut direkt şeyler alabilirsiniz. Yani ben sadece göstermek için girdim. Ha, biz bunun daha güzel bir yerde olan halini buluruz.
Evet. Şöyle gezinelim bakalım etrafa. Biraz da çöle doğru gitmeyelim ama iki tarafta çöle benziyor. Şurası sahile benziyor. Burası sanki sahil gibi olabilir. Onun dışında Create modumuz var tabii ki. Temelde bütün mekanikleri Create'e bağladık. İkinci olarak Immersive Engineering ve Thermal Series'imiz var. Tabii thermal daha önce geçiyorsunuz. Yani görev şeyine göre. Immersive aslında son aşamadan, yani Computer Craft'ı sayamazsınız. En son aşama Immersive aslında. Yani amacımız tamamen hani öyle bir deneyim sunmak. Yani teknoloji uzaya uzaya kaçmaktansa zaten onu Industrial'da yapıyoruz. Yani burada biraz daha hani vanilla mekanikleri gibi düşünmek değil de nasıl diyeyim size, hani endüstri devriminde kalalım yani. Endüstri devrimi. Aslında amacımız endüstri devrimi yani. O yerde bırakmayı planladık. Bakalım sende ne var? Açıkçası bir şey yok. Yemeğe de ihtiyacım yok. Şu anda şurada bir nether portalımız var. Çok güzel nether portal yapılarımız var. Burada bir tane. Mesela burada bir de bir tane gemimiz var. Gibi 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 bu şekilde ilerliyor aslında. Evet. Bakalım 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 bakalım. Benim bir sandığından eşyaları alalım, devam edelim. Şöyle. Envanterimiz doldu gerçi ya. Köylülerimiz var. Çok güzel küçük köylülerimiz var. Büyük köylülerimiz var. Şehir gibi olan köylülerimiz var. Muhtarlık gibi olan köylülerimiz var. Her şekilde çeşit çeşit çok böyle dünyaya canlı tutmaya çalıştık. Elimden geldiğince. Şöyle tekrardan bakalım. Lan geldiğimiz yere dönmüşüz. Yo, biz buradan geldik. Ha, okey, tamam. Tamam. Anladım. Ben ne olduğunu anladım, okey. Ufak bir gezinmiştim de. Bu arada gün 69 olduğuna bakmayın. 2 gündür aslında server açık. Chunkları yükledim ben. O sebeple açık kaldı. Günde sıfırlamadım. Gerek duymadım sıfırlamaya. Öyle olunca gün 69'a kaldı. Ama hani videonun başındayken neyse 65 mi 67 mi oradan sayabilirsiniz yani. Gün hesabı muhabbet döndü çünkü StoneBlock 3'te. <laughs> Ben en baştan söylüyorum. Server 3 gündür açık ama kimse oynamadı. Kimse başlamadı. Zaten kimse de paket yoktu. Sadece bende vardı. Ben de chunkları yükledim. Gelmişken şuradaki şeker kamışlarını bir toplayalım. Ne bırakalım? Şu pepper seed'e gerek yok. Yani zaten çok rahat ulaşabileceğimiz bir şey. Şöyle bir etrafımızı gezinelim. Böyle bir köyümsü güzel bir yer bulursak aslında. Evet, Taiga biyomuna geldik. Bu Taiga biyomunda bir tane olay var. Ama o olayı kimseye söylemeyeceğim. Bir tane böyle dikkat etmeniz gereken bir şey var. Daha doğrusu. Her eve girmeyin. 1700 blok maşallah. Dikkat etmeniz gereken bir şey var. Tabii böyle bir taiga biyomu daha büyüklerinde. Öyle her girdiğiniz ev güzelmiş deyip Bakmayın yani, önermem. Öyle ufak bir çıtlatayım yani. Çünkü ben yaptım aynı şeyi. <laughs> Ben bir pakete şöyle bir gün falan oynadım böyle bir nasıl bir şey oluyor diye. Ben yaşadım. Siz de yaşamayın diye ben ufak bir trik veriyorum size. Yapıp yapmamak size kalmış. Özellikle tayga biyomundaki evlere girerken çok ama çok dikkat etmenizi öneririm. <laughs> Evet, boşluğa doğru ilerliyoruz. Boşluğa doğru gidiyoruz. Bakalım gitmeye devam edelim. Evet, burada bir uçan adamımız var. Çok fazla, çok fazla yapı var ya. İlk baş hoşuma gitmedi ama şu an mesela bu köpek gibi hoşuma gidiyor. Belki size ilk baş hoşunuza gitmeyebilir. Yani ileride zamanda gidebilir yani. Çok dolu bir dünya. Evet, yengeçlerimiz var. Yengeçlerimize bakalım. Selam. Burada bir shipwreck'imiz var. Ve bir tane karaya ulaştık. Gidelim bakalım. Ve uyuyamayız gerçi. Daha 15 saniye var. Bakalım bir buralar yüklensin. Aslında aynı yerin devamı galiba. Şuranın devamı yani. Daha şey hali. Aynen. Ve uyuduk. Bakalım. Bu geceyi de bir burada geçirdik. Bunu atalım. Bunu alalım. Şu shipwreck'e bakalım. Bunun sandığı yakınlarda mı acaba? Bilmiyorum. Kaplumbağa, sen söylemek ister misin? Şöyle bir nefes alalım. Buradan direkt yandan dağlarız diyeceğim de. Şimdi hiç oraya kırmaya üşendim. Daha başka illaki buluruz yani. Evet. Arada bir şöyle tab yapma sebebim var. Arada tab listeyi minimap'ten moblara bakıyorum. Çünkü yani egzantrik bir şey yok aslında. Her şey böyle vanilladan da çok dışına çıkmamaya çalıştım. Alabildiğince. Böyle ambiyanslı şeyler ama bazen oluşabiliyor mu? Oluşabiliyor tabii ki. Neden oluşmasın? Biz şöyle botla bir gezelim. Bakalım buralarda bir şeyler var mı? Vardır illa ki ya. Ha, şurada bir tane ev var ama ya da evi de olabilir, bilmiyorum.
Şimdi bu 0. bölüm olduğu için, daha sonra birinci bölüm de hani burada biraz etrafı keşfediyoruz, bakıyoruz. Bakalım ne eviymiş burası. Ha, Better Arkeoloji veya şeyin evi. Evet, içi de boşmuş zaten. Çok da önemli değil demek ki. Ve evet, meteor gördüyseniz ne vardır? Sonunda, sonunda, sonunda çok istenen, çok aranan, talep üstüne talep gelen Applied enerji modu görmüş olduğunuz gibi Applied Energy var. Ama Refined de var. Yani hala E2'ye başlayacağım anlamına gelmiyor bu. 9 aydır kaçıyorum bu baskılardan. Yani çünkü Refined eklesem AE2'ciler şey yapacaktı. Şey eklesem, AE2 eklesem bu sefer Refined'çılar sattım biz diyecekti. O yüzden ben de ikisini birden ekledim. Evet, şurada bir tavernimiz var. Burada da bir tane farmer evimiz var. Aslında buraya yerleşebiliriz. Burası güzel. Yani balıkçı şey. Bunun başka çeşitleri de var. Şimdilik buraya yerleşelim. Hemen sizlere claim ama mekaniğimiz burada bir tık farklı. Çünkü Zero ile uyumlu çalışan sadece bir adet claim modu var. O da Zero'nun kendi claim'i. Şöyle direkt paket içerisinde mevcut. Direkt buradan seçip alanı claim selected dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi sonunda bir Zero ile uyumlu bir claim modu. Tamam, biz burayı aldık. Güzel. Tatlış da bir yer. Biraz daha ben etrafta geziniriz belki. Bu paket hem canlı yayınlarda hem de YouTube serilerinde oynayacağım. Bir süre devam edeceğiz. Stoneblock serisi bitmedi arkadaşlar. Sadece bir süre bu seriye biraz fokuslanacağım. Sonra Stoneblock'ta devam edecek ama Stoneblock ikinci seri konumunda düştü olarak gelir. Yani daha az videosu gelecek. Evet, burada yine köylü şeylerimiz var. Ahırcı köylümüz var. İnanın ben de şu an bu yapıyı ilk defa görüyorum. Paketi yaklaşık olarak bir 3-4 gündür içerisindeyim. Aralıksız olarak her şey anlamında. Dur şimdi birileri gelir şey yapar. Ben şuraya bir kapatayım. Burada güzel bir şey var. Hay bale var. Bir tane daha farmer evi var vesaire falan. Aslında güzel de bir yerde şey olduk. Güzel de bir yer burası. Hem karlı hem de sonbahar. Aslında place burası zaten ova. Ama okey. Şunun altında şey var mı? Var tabii ki de.
Hiç bu zaman kadar hiç şaşırtmadı. Tamam, burası bizim hanemize kalsın. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim ve bu şekilde aslında size direkt duyuru olarak geçmek değil de böyle direkt başlayarak anlatarak aslında yapmak istedim. Evet efendim, o zaman teşekkür ederim videoyu buraya kadar izlediğiniz için. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve seriyi takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Kick kanalına gelerek veya Twitch bilmiyorum. Siz yine boş verin. Onu ben diye duyururum size. Canlı yayınlarda birlikte olacağız. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.